Adım adım dergi.
Yeah, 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 yeah.
Ne yapıyorsunuz lan? Sinyali zincirler.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım.
Ananı yapıyorsun.
Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Yes. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, D J kardeş seçip al.
Ananı atıyoruz kardeşim, ananı.
Biraz bal, tarçın zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Ara verme lan, şarkılara sen devam.
Ceryan yine gidik bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Ye tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci diye çalmadılar radyolarda lan. Çal ulan. Ben susmam devam. Go. Herkes kan revan. Kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Versüm şeker gibi şokolade marmelat. Bir lokmadan bozmaz seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, yes. Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Okay. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur rap ileri geri, geri. Kelimeni sana geri verir. Fero. Belin eli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geliverin. Canım. Çıkın bana geliverin. Bugün hava serin dedim dibine geç hadi şöminenin. Oh. Sıcak oldu dedi gibi Nelly. So hot. Spotify'de açar Eminem'i. Oh fuck. Eski okul dedi adım Mihriban.
Hey, benim kamera gelsin abi.
Mihriban. Seviyorum Hennessy'li minibar.
Çek çek abi.
Minibar. Türkçe rapte yeni nesil biri var.
Abi abi.
Dedi büyük olsun sevmiyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar.
Gel abi.
Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Geç alacağız koku eselesi iltifat. Dedi kaydet beni S M S'e gir bir bak. Dedim bakacağım paso bana sarcan. Yok ya.
Gel abi gel abi gel.
Kardeşime dedim kurtar beni Berkcan.
Topla gel. Topla gel abi.
Geldi aldı beni arka fonda derman.
Topla gel. Gel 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 abi gel gel öyle gel.
Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan.
Gel abi gel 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 iyice gel arkada var gel abi gel abi.
Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım.
Gel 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 gel. Eh, tamam abi.
Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır.
Ben de sağ ol abi.
Tipim havalı, ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Okey. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Tam e, bu iş böyle olmayacak. Gel iki medeni insan gibi konuşalım. Ben huzursuzum diyeceğim. Dedim. Gitti. Ay biri beni engellemiş.
E, Bab Beşiktaş ananı.
Hmm, bir de bacım diye. Öyle mi oldu ya? <laughs> Ya deme onu ya. He. Boş ver diyor. Boş ver. Hmm, olan oldu. Hı. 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 Geliyor. Değil ben şey yap. Ben eee, geliyor. Alo.